İşler ne durumda oğlum?
Ya bu sefer zor gibi duruyor ana. Yani herkesin dilinde bu mahkeme meselesi.
Kime gitsek hayali ihracat meselesini soruyor bize.
Neyse hayırlısıyla her şey yoluna girer inşallah.
Ya ana bu sefer pek <laughs> yoluna girecekmiş gibi durmuyor. Yani tabii gene bir umut var toparlanması için ama yani zaman alır. Yani o
Zaman alacak diye vazgeçecek değilsiniz ya oğlum. Dişinizi sıkıp çalışacaksınız.
şey ana. Şimdi biz Şefika'yla konuştuk da yeni bir eve çıkalım diyor.
Ne demek yeni bir eve çıkalım? Şimal oğlum ne diyorsun sen?
Ya ana ne yapalım yani hani bunca insan nasıl sığacağız bir yere? Yani hal böyle olunca bir çiftlik, yeni bir çiftlik alacak bir durumumuz da yok. Onun için yeni bir eve çıkalım.
Böyle bir durumda aileni terk edip gideceksin yani.
Ya ana ne terk etmesi ya? Terk etme değil de sanki herkes buna zorunlu gibi.
Şimal, Şimal, Şimal oğlum. Güzel yavrum. Böyle bir zamanda ayrı eve çıkmak da ne demek?
Anne sen yanlış anladın. Şimal'in öyle bir şey düşündüğü yok. Yani son ihtimal biz böyle bir şey yaparız diye söyledi o.
Hah. Şefika, git kocanla konuş, caydır onu.
Tamam anne sen merak etme. Ben konuşacağım Şimal'le.
Ay Şükran, öleceğim. Herkese bir haller oldu. Nedir bu başımıza gelenler Şükran?
Hanımım ne olursun bak canını sıkma. Zor günler bugünler geçecek.
Nasıl sıkmayayım Şükran? Ailem gözümün önünde tel tel dağılıp gidiyor. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum.
Niye bu kadar acele ettin ki? Ben sana alıştıra alıştıra söyleyelim demedim mi?
Ne alıştırması Şefika? Ha? Ne alıştırması? Ben o soysuz Elvan'ın evinde bir dakika bile kalmam. Hadi hadi toparla, gidiyoruz buradan. Hadi topla.
Tahir'i benden ayıramazsınız.
Ah, bir sen eksiktin. Bu kadar derdimiz arasında bir de seninle uğraşalım.
Tahir benim oğlum. Onu şimdi benden alıp götürmenize izin vermem.
Şimdi mi aklına geldi analığın?
Bugüne kadar oğlumun yanında olduğum için dişimi sıktım. Ama artık yeter. Onu alıp götürmenize izin vermeyeceğim.
Besime, Allah'ını seversen git başımızdan ya. Bunca derdin arasında bir de seninle uğraşmayalım.
Yok Şimal abi. Yok. Ben o hatayı yıllar önce bir kere yaptım, artık yapmam. Acısı da hala yüreğimde.
Ahlas, al şu karını götür buradan. Hadi Ahlas.
Besime hadi.
Ahlas bırak beni.
Besime bak söz veriyorum bunları konuşacağız. Ama şimdi sırası değil.
Yani bunca derdin arasında bir de bunlar. Of ki of ya, of, of!
Tahir'i de alıp gidecekler. Oğlumu alacaklar, kopartacaklar benden. Buna izin veremem. Oğlum benden almalarına izin veremem.
İzin vermeyeceğiz Besime.
Doğru mu söylüyorsun Ahlas? Oğlumu götürmelerine izin vermeyeceksin değil mi?
İzin vermeyeceğim Besime. Biz de ayrı bir ev kuracağız. Oğlumuzu da alıp gideceğiz buralardan. Başka çaremiz kalmadı.
Oğlumuzu alıp gidelim. Yalvarırım sana. Onun hasretine dayanamam.
Alacağız Besime. Alacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.